Herkese selamlar. Ben Salih Usta. Bugün bir LNB arızasıyla müşterimize geldik. Daha önceki LNB'mizde sıkıntı vardı. Sinyal düzgün alamıyordu. Yeni ayarladığımız sinyalimiz ve LNB'miz görüyorsunuz. Şöyle çekeyim. Nextstar olarak. Evet. Next'in orijinal LNB'si çok önemli. İki girişli. Yani her zaman dediğim gibi kaliteli malzeme kullanın. Bir de önereceğim bir LNB markası daha var. Inverto. Gerçekten mükemmel bir LNB. Yani iş LNB'de de bitiyor değerli dostlarım. Tamam, doğrudur, çanaktır ama ayardan işte TürkSat'ın güncelleme frekansı 12380, vertikal 27500, bu TürkSat'ımızın güncelleme frekansı. Bu ise bizim genel frekansımız. Hemen buradan açıyorum. Bu da bizim genel frekansımız. Ve buradan da girdiğim zaman, analiz ettiğim zaman, baktığım zaman, şimdi analiz ediyorum. Değerlerimiz mükemmel. Yani bu değerler LNB'nin kaliteli olup olmadığını görebiliyoruz burada. Şimdi burada bir başka değer daha var. Onu da size göstermek istiyorum. Şimdi bu değer de gerçekten çok önemli. Bakın görüyorsunuz. Direkt dalgalı bir şekilde, yani sıkıntısız bir şekilde LNB'miz çeker. Bu da özellikle yağışlı havalarda filan olduğu zaman. Şimdi buradan da girdiğimiz zaman değerlerimizi karşılaştırıyoruz. Tabi alttaki Hotbird yayınımız, sadece biz TürkSat için bakıyoruz. Şimdi buradan da geliyoruz. Buradan şu şekilde gelelim bir. Çoklu seviye kontrol dediğimiz zaman buradan şunu kaldıralım. Bunu da TürkSat yapıyoruz. Bunu da ne yapıyoruz? Bunu da güncelleme frekansımızı yapıyoruz. Yaptığımız zaman görüyorsunuz orantılı bir şekilde. Yani her iki tarafta da sinyalimiz mükemmel. Bu sinyal sayesinde Digiturk D-Smart kullanabiliyorsunuz. Tabi sadece LNB ile değiştirmekle olmuyor. Bu cihazla da hassas bir ölçüm, hassas bir ayar yapmak gerekiyor. Bu hassas ayarı sadece düzgün cihaz, yani iyi bir cihazla yapabiliriz. Normal cihazlarla olmaz. Öyle LNB takayım tamamdır bitti gitti değil. LNB'yi taktığımız zaman ince bir ayar yaptıktan sonra kolaylıkla Digiturk D-Smart yayını alabiliyoruz. Biliyorsunuz bunun sağ sol ayarları var. Onun sağ sol ayarları cihazla düzgün bir şekilde yapıldığı zaman bu şekilde sinyal alabiliyoruz. Kanalıma abone olun, videomu beğenin. Servis için Anadolu yakası, Avrupa yakasında hizmetlerim var.